Sana gel bak kaç yaşında hiçbir şey demiyor ha.
Hareket olur, spor olur dayı.
Aynen.
Eyvallah.
Jordan sahalara geri dönüyor.
Lan yavaş be saçma sapan hareketler.
Heyecanlandım, sevindim sana.
Jordan ha?
Ver bakayım ben de ısınayım bari ya. Of.
Oynayamayacağız derken Jordan geldi.
İlla oynayacağız. Al.
Bak yalnız ben öyle fasulyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Yok yok.
Tamam dayı sıkıntı yok ya.
Biz de full performans.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Bizde yok öyle bir şey.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz.
Asla.
Demek yok.
Eh, yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Deme, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.
Ya tamam.
Sen ne diyorsun ya?
Şey
Dayı ben 40 yaşında adamım ya.
Erdem.
Ne diyorsun ya?
Erdem tamam. Ya dayı ayıp oluyor ya.
Ha baba baba baba.
Yapma. Ayıp. Ayıp.
Ayıp yatakta olur. Ben kafamı nereye koyuyorsam ayıp orasıdır. Yani kafa deyince hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Bak terbiyesizlik etme.
Tövbe estağfurullah. Gel dayı tamam.
Seni yaşlı maçlı demem yerden yere vururum.
Gel gel dayı tamam.
Seni yerden yere vururum.
Hasta. Hasta.
Gel gel dayı gel.
Anladın mı?
Gel dayı. Hasta manyak.
Dayı gece gece belanı bizden bulma. Çek git ya.
Hasta mısın dayı sen?
Sizin gibi yavşaklara hasta olmamak mümkün mü yavrum? He.